Koyma bilinki.
Mateo iki rika. Zemin sağlam nebi. Yaklaşık bin balya falan ot biçtik orada. Biz bunu sonbahara e, aylarına yakın hani aşağı getirmeye çalışıyoruz. Koyunlara vermek için kışın. Eskiden yol yoktu. Kışın geliyorduk. Kızakla falanla indiriyorduk. Çok tehlikeli oluyordu. Çığ tehlikesiydi, fırtınaydı, buydu, şuydu derken şimdi belli bir yere kadar yol gidiyor. Vadinin diğer ucu imkansız hani yol gitmesi. Orada bin balya yakın otumuz vardı. Biz bunu da ben hani işçi tutsam maliyeti kurtarmaz. Ee, kendim taşısam bir ayda ancak taşırım. Ben de bunu bir gece abilerime danıştım. Hani ben çelik halatı var, ben bir teleferik yapacağım. İnanmadılar. Kimse inanmadı. Bana dedi hani sen nasıl orada bir teleferik yapacaksın? Ee, hangi akıl mantıkla nasıl besleyeceksin, neyle besleyeceksin, e, halat havada kalsın diye. Ben de geldim, halatımı getirdim. Amcaoğlum yanımda, o bana destek verdi sağ olsun. Onunla birlikte gittik. Ee, karşıda bir çam ağacına bağladık. Sonra e, yolda da bir kazık çaktım. Elimde gördüğüm kanca. Bu kancayla zaten e, inşaat demirinden yaptım. Balyalarımı hepsini bağladım. Orada ikişer ikişer, üçer üçer balyalarımı taktım. Geldi şu an yolda bin balyamı kırk dakikada çektim. Normal süre olsaydı hani sırtta falan taşısaydım bir ayda ancak taşırdım. Bunu şimdi burada ısı suya yükleyip eve götürürüm. Kışın hayvanlarıma veririm. Hayvanlarım da aç kalmaz. Hani e, civardaki köylüler de benim teleferik yaptığımı e, gördüler. WhatsApp'ta paylaşmıştım zaten. Gören bütün hani arkadaşlarım böyle zorlu ot çeken. Bunu herkes mesela bana diyor gel bizim köyde de yap. Aynı şeyi biz de istiyoruz. Hani bizim için de kolaylık olsun. Daha önce de iki üç yerde aynı vadide çektiğim, e, biçtiğim otları hepsini böyle teleferik şeyle çektim. E, postada yirmi tane balya falan kalmıştı zaten. Son posta ağırlık yapınca benim yola kazdığım kazık yükü kaldırmayıp yerinden çıktı. Çok şükür herhangi bir kazaya sebep olmadı. Yani bunu seneye daha iyi bir e, besleme yapacağım bunu. Hani betonla bir şeyle daha iyi yapacağım. Şu an zaten yirmi balya kalmış. Onu da her halükarda sırtımla taşıyabilirim.
Ya bu